Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 185. bölümün son sahnesinde Osman Bey Komutan Urugan'ı Esenbike'nin gözü önünde öldürmüştü. Yeni bölümde Osman Bey Esenbike'ye karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Esenbike gelecek olan destek birliğine güvenerek Osman Bey yapacağı hamlelerden dolayı Osman Bey'i yıpratmayı hedeflemektedir. Lakin Osman Bey önceden tüm tedbirlerini aldığından dolayı yeni bölümde Esenbike'yi büyük bir mağlubiyete kavuşturacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Esenbike'nin ordusu ile Osman Beyler arasında büyük bir savaşın yaşanacağını ve bu savaş sonucunda da kadrodan önemli vedaların yaşanacağını düşünmekteyiz. Bala Hatun son birkaç bölümdür kızını bulmak için önemli hamlelerde bulunmaktaydı ve seyirciler bu senaryodan oldukça sıkılmış durumdadırlar. Sonunda yeni bölümde Bala Hatun'un kızının kim olduğunu öğreneceğini düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle 185. bölümde Bala Hatun kızının Poena olduğunu öğrenmişti ve yeni bölümde de Bala Hatun tamamen kızının kim olduğunu öğrenecektir. Bala Hatun kızının kim olduğunu öğrendikten sonra önümüzdeki bölümlerde Sofya'nın da öleceğini düşünmekteyiz. Hatta yeni bölümde Sofya gizlice Kayı Obası'na girerek Poena'yı kaçırmaya çalışacaktır. Fakat Sofya'nın başarısız olacağını ve Poena'nın yani Halime'nin Sofya ile gitmeyeceğini ve hatta ona artık güvenmeyeceğini düşünmekteyiz. Önümüzdeki birkaç bölüm içinde de Sofya'nın Bala Hatun tarafından öldürüleceğini düşünmekteyiz. Bu senaryo çok uzatıldığından dolayı seyirci kaybına neden olmuştu. Ve bu senaryo çok kısa süre içinde tamamen bitecek, Sofya da ölerek kadroya veda edecektir. Son 10 bölümdür Kayı Obası Moğolların, İlbay Bey'in ve Begüm Hatun'un elindeydi. Çoğu izleyici Osman Beylerin Kayı Obası'nı da ne zaman geri alacaklarını oldukça merak etmektedirler. Bu senaryoda oldukça uzatıldığından dolayı seyirci kaybına neden olmuştu. Önümüzdeki 2 ya da 3 bölüm içinde Osman Beylerin Kayı Obası'nı geri almayı başaracaklarını düşünmekteyiz. Kayı Obası ile birlikte Osman Bey tüm mülklerini yüksek ihtimalle alacaktır. Ve bunları aldıktan sonra da kadrodan önemli vedalar yaşanılacak.